Evet arkadaşlar. Şimdi merhabalar.
Merhabalar, ikimiz söyleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar. Şimdi biz genel videomuzu yapacağız.
Top eleven adlı bir e, bu ilk video değil. Beşinci video herhalde.
Evet.
E, şimdi çok uzun zamandır video gelmiyordu. Yani böyle bir neredeyse bir hafta oldu. E, annem de bu aralar eli biraz yorgundu.
Evet.
Kameramanınız annem de ses efektleri yapıyor.
Evet, ben birazcık e, sıkıntılı, yorgun zamanlar geçirdiğim için oğluma destek olamadım.
Şu an Gunan bir futbol yapacağız efendiler.
Yeniden yeniden video ile sizlerleyiz.
Evet. Erzurumspor olarak şu an e,
Bu seviyeyi oynuyoruz.
evet şu an
Şimdi arkadaşımız, bizim alt katta oturan Doğan'ın arkadaşı Asım da bize eşlik ediyor.
Erzurumspor'u ve F iki Polisen.
kendisinin kanalı yok.
Biz Erzurumspor'uz.
Evet.
Şimdi oynayacağız Erzurumspor.
Evet, başlıyor musunuz?
S iki Plus'ın kaçtıyız.
Evet başladık anne.
Aynı zamanda ikisi bayram sonrası Kur'an kursuna gidecekler.
Aynı kurs.
Evet.
Ve Molla Egan'da aynı kurs.
Evet.
Aynı yere yazın.
Evet doğru.
Tamam sana dokunmayacağım.
Orada da aynı kurs.
Senin şey.
Anadolu İmam Hatip Lisesi de var.
Evet.
Yani lisesi mi var?
Hadi bakalım.
Ne? Dur dur. Biz siyahız. Bak siyah siyah. Tamam mı? Ha, bak hayır şu şurası var ya, şurası bizim kale, tamam mı? Şu şu e, şu.
Nasıl oynatıyoruz?
Şimdi kendisi de oynatıyor. Şuradaki şu kale var ya, bir e, karşı taraf gol atmaya çalışacak. Yani bizim amacımız oraya top girmemiz. Onların amacı oraya top girmemiz. Bizim amacımız oraya top girmesini. Bak. Şimdi bak mavi. Öf. Şimdi telif yemeyeceğim. Ya Erzurumspor marşı çalardım aslında da. Oha. Oha. Oh, topu attığın için teşekkürler. Hayır.
Biz vay Erzurum'uz, biz vay Erzurum'uz, ey ey ey. Hey, hey, hey.
Aa, sen de Erzurumlusun.
Aa, ben Erzurumlu değilim.
Yok, sen de Erzurumlusun.
Değil değil.
Baban Erzurumlu, sen de öylesin oğlum.
Değil.
Hayır, ben Fenerbahçeliyim.
Hayır bu F B'li.
O başka bir şey. Ben memleket diyorum. Takım Fenerbahçe, memleket Erzurum.
Ben.
İki Erzurumlu yarışıyor aynı zamanda.
E, hayır yarışmıyoruz anne.
Yani oyun
Gol!
Gol.
anlamında.
Evet şimdi.
La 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 la.
La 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 la
bir sıfır bir sıfır bir sıfır.
Lo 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 lo
la la.
Telif yemesek, telif yemesek şey açacaktım.
lo.
Erzurumspor maçı açacaktım.
Yok, açmayalım onu.
Geliyoruz geliyoruz. Gümbür gümbür geliyor.
Heh.
Dur Asım Asım. Asım sana çok dokunmak istemiyorum çünkü senin elinde sıyırık var.
Şu an iki buçuk dakika oldu. Beş dakikada sonu oluyor biliyorsun daha.
Evet amacımız en azından bu işi en azından penaltıya kalır kalsa. Ya şu S C Paris Saint var ya arkadaşlar, biz onu var ya ben video çekmeden de çok yani yenemedim arkadaşlar. Kupa alacağım. Kupa almak istiyorum. Kupa istiyorum ben. Ben kupa istiyorum. iki bin on yedi Off Play kupası istiyorum. iki bin on yedi Off Play kupası. İsteyenler top on bir, yani top on bir diye yazılıyor.
Alsın. bir bir ya. bir bir. bir bir arkadaşlar.
Vallahi bir iki yaparsak kupa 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 bizim.
Ay, onu bilemeyiz Asım. E, penaltıları da kalabiliriz. Dua et, e, e, penaltılara kalalım. Tamam mı?
Tamam.
Penaltılara kalalım en azından. Şu, inşallah birazdan biter de.
Penaltılara kanalım. Hangi işe kanmayalım? Penaltılara kanalım.
Dur dur. Burada Morin var ya, Morin var ya, şu Morin.
Hangi işe kanmayalım?
O en çok fazla gol atıyor. Bak Erdem de var. Gel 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 gel. Erdem gel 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 gel. Gel gel gel. Erdem bak benim bir lafım var.
Yakala.
Erdem'e ne diyorum biliyor musun? Hey Erdem ne oldu? E, öpsün seni Javier Badem.
Evet, böyle iğrenç esprilerimizle bir de toparlayabilsem videomuza devam ediyoruz.
E, video. Arkadaşlar bu video altı dakika yapabilme şeyimiz var. Yani bu videoda amacımız yani şey beş dakika ya da altı dakika bilmiyorum ama her türlü şey yapacağız yani.
Şimdi sürekli bir şey yeniyor.
Bence beş dakika daha mantıklı. Belirli bir dakika belirleyip o dakikada duralım.
Beşinci yaptık beş.
Arkadaşlar e, dualarımız kabul oluyor herhalde. Dur bonus alayım, dur şuradan ben bonus alayım. Dur elini çeker misin? Bonus alayım. A, atak dedim. Ha yürü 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 koçum. Eli, elinden keşke biraz daha top öne gitseydi. Top gol oluyordu. iki iki bir yeniyorduk. Penaltıya bırakmıyorduk. Penaltıda biz çok iyiyiz biliyor musunuz arkadaşlar? Bir ara penaltıya kaldı. Bir de biz e, İstanbul'u yendik biliyor musunuz? Futbol kulübü, İstanbul Futbol Kulübü'nü üç üç herhalde üç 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 bir üç bir üç bir yendik.
Yes! Yes, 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 yes.
üç bir yendik. Ya senin sende mi el ayak hastalığı var? El ayak ağız hastalığı. Bu aralar e, kızamıkla karıştırıyor çok. Ben de var hani.
beş, beş dakikayı geçti video.
Elek ağız hastalığı nedir?
E, kızamığa çok benziyor. Kızamık var ya.
Hı hı.
beş dakikayı geçti ama Doğancığım.
Evet. E, arkadaşlar şunu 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 bir arkadaşlar e, dua edelim, bir
Bence artık videoyu bitirin. Bir veda edin.
On beş.
tane penaltıya geçelim ya. Allah'ım yarabbim inşallah biraz.
On beşi yaptım.
on beş. Aa bak göç varmış.
La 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 la.
Küçük var. Renk.
Erzurum Spor. Ya ya la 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 la.
Sen Erzurumlu sayılırsın aslında da.
Erzurumlu zaten.
On sekiz.
Ama Fenerbahçeliyim diyor.
O başka bir şey anneciğim. Futbolcu olmasıyla memleket farklıdır. Tuttuğu takımla memleket.
Hayır tak.
Tamam, altı dakika oldu.
Ya, arkadaşlar, arkadaşlar şimdi biz şu işi bir penaltıyı bırakalım.
Bence veda edin.
Arkadaşlar yani en fazla bu video sekiz dakika sürer.
Çok fazla sekiz dakika veda ediyoruz. Hadi.
Arkadaşlar, aa, durun durun arkadaşlar, penaltıya başlıyoruz. Penaltı gibi bir şey bu.
Penaltı gibiydi.
Allah!
Penaltı gibiydi ama şu an inşallah penaltı vardır ya. Fan hayranlar. Aa, dur, bonus bitmek üzere.
Hmm.
Eh, korneri çektik.
Bu kaleci de neymiş be?
Kor. Evet. Kaç tane top kurtardı? iki üç tane top. <clears throat>
on sekiz modu diyelim.
Diyelim ki on sekiz. Tak abicim. Yani en azından şunu bir iki bir yenelim ya.
Takın şunu, takın şunu, takın şunu, takın şunu.
Doğan artık veda etmelisin.
Tak vur.
Ya. Ya.
Dokuz.
Şu bir e, yedi dakika olsun.
Dokuz.
yedi oyun. Arkadaşlar yedinci dakikadayız. yedinci dakikada şey edeceğiz. Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.